Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Arkadaşlar bugünkü konumuz narsist ile empati yapmama. Nacizane fikirlerimi anlatmak istiyorum. Narsiste empati yapmamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü narsistlerin ben empatiyi hak etmediklerini, hani karşımızdaki biliyoruz empatine karşımızdaki kişinin neler yaşadığını düşünme, onun yaşadıklarında kendimizi onun yerine koyma ve onun hislerini anlayabilme çabası. Ama narsiste biz çok empatlar, biz narsistlere çok empati sunuyoruz. Onları çok düşünüyoruz. Diyoruz ki acaba bunun hayatı nasıl da ne sıkıntılar çekiyordu bu hale geldi. Acaba narsist neler yaşadı da bu hale geldi. Acaba narsiste ben mi bir şey yapıyorum? Hani aşırı bir düşkünlük, aşırı böyle ya acaba suç bende mi? Hep kendimizden ya veriyoruz, kendimizden yansıtıyoruz. Bu sorunlar, bu problemler ne zaman çözülüyor? Narsiste empat olmadıkça maalesef. Narsiste empat olmanın aslında hiçbir faydası bence yok. Çünkü narsiste şöyle diyoruz. Bu küçükken işte şöyle yaşadı, buna eziyet ettiler, işte buna işte annesi böyle davranıyordu, babası böyle davranıyordu. Bunu annesi babasından böyle gördü de bu çocuk böyle oldu. O yüzden bana da öyle. Sana kötü davranmasının hiçbir sebebi olmamalı. Ben de bazı insanlar görüyorum mesela. Küçüklükten beri annesi babası ayrı yetişmiş ama nasıl davranacağını bilebiliyor. İnsanın kendini yetiştirme diye bir şeyi var. Ben bu videoyu yetişkinler için yapıyorum. Çünkü hani çocukken ya da naifken yaşlar hani maksimum 18'e kadar benim müdahalem var narsizme. Onda da olmamalı ama benimki hani gene bir derece diyorum. Hani 18 yaşına kadar ama bir yaştan sonra da diyorum ki artık o burada duracağım. Sen narsistsin diye benim hayatımın içine edemezsin diyorum. Kusura bakmayın kaba tabir. İşte bu yüzden empat olmanın narsiste karşı hiçbir size getirisi yok. Hep negatife götürür sizi empat olmak narsiste karşı. Ayrıca narsistin niyetleri size karşı iyi olmadığını daha önceden de belirtmiş idim. Yani narsistin size karşı iyi niyetleri yok hiçbir zaman. Narsistler habis tabiatlı demiştik. Yani siz sizi kullanmaya gelen birine şöyle diyorsunuz aslında. Acaba beni niye kullanmak istiyor? Acaba ben çok iyi bir target miyim? Yani siz aslında o empatlıktan siz dolaylı yolla hatta bağlantılı değil doğrudan siz victim pozisyonuna geçiyorsunuz. Yani empat olduğunuz için narsist empatın kokusunu alıyor arkadaşlar. Hemen yapışıyor. Aa ben bunu kullanırım. Ya sizin empat olmanız, iyi niyetli olmanız narsiste bir kullanma aracı. Özellikle narsist bu empat olmanızı size karşı da manipüle ediyor.
Ya diyor ki bunun hani insani düşünceleri var. Hani ben bunu bedavaya etkilerim diyor. Bedavaya dediğimiz arkadaşlar duygu durumlarıyla işte bazen aşık olma numarası, bazen kendini acındırma. İşte narsistler empatlara kendini çok acındırıyor mesela. İlla denk gelmişsinizdir. Diyordur ki ay işte ben şöyle durumlarım böyle işte param yok, pulum yok. Ondan sonra hayatım mahvoldu. Narsist böyle sizle ilk konuşmasında hayatını sayıyor arkadaşlar. Ve çoğu hikayeleri de zaten yalan. Gerçek değil yani. Kafalarından uydurdukları bir şey var. İnsanları nasıl etkilerim diye bir hikaye uyduruyorlar. Karşıdaki kişiye göre. Herkese göre hikayeleri bunların değişiyor arkadaşlar, tamam mı? Ama bu demek değil ki sizi kullanabilirler, sizi manipüle edebilirler, hayatınıza dahil olup hayatınızın düzenini bozabilirler. Hiçbir kimsenin böyle bir şey yetkisi yok ama siz izin verdikçe bunlar onu yapabiliyor. İşte o yüzden narsiste karşı ben empat olmanın hiçbir mantalitesi olmadığını savunuyorum açıkçası. Bu düşünceyi savunuyorum. Yani narsiste karşı empat olmayın. Hani onun hayat standartlarını, şartlarını sorgulamayın kafanızda. Sorgulayınca ne oluyor işte? Onu diyorum. Boş boşuna enerjin gidiyor işte. Kendinden veriyorsun. Boş boşuna. O yüzden ben bunu doğru ve nitelikli bulmuyorum. Ama zamanda hepimiz yaptık. Zamanda hepimiz narsistleri sorguladık. Değil mi? Hani hayat standartlarını, onların sorumluluklarını, etrafındaki insanların neden böyle yaptıklarını hep sorguladık, değil mi? Sorgulayalım ama hani empat olarak değil yani. Hani narsizmin tavırlarını anlayabilmek için sorgula. Ama hani empat olarak sorgulamamaktan ben bahsediyorum. Yanlış anlaşılmasın, çelişmesin. Yani empat olarak sorgulama abi. Hani onun hayatından nasıl iyileştirebilirim? Şunu nasıl yapabilirim? Ya zaten narsistin hayatına gelmiş seni sömürmek, yutmak için. Sen bile üstüne üstlük diyorsun ki narsiste nasıl yardım edebilirim? Zaten kendini mi veriyorsun ama o seni kullanıyor tepe tepe narsist empatı. O yüzden bir anlamı yok yani sorgulama yani narsiste empat yaklaşımlarını, tamam mı? Onlar bunu hak etmiyorlar. Narsistler empat insanlara hak etmiyorlar. İyi insanlara hak etmiyorlar. Narsiste narsist lazım. Tamam mı? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sen empatsan bu da narsistse. Bakın narsistle empat denk değil arkadaşlar. Empat her zaman narsiste üstün gelir. Fazla gelir. Kaliteli gelir. Tamam mı? Narsistler aşağılık varlıklar arkadaşlar. Narsistlere yani o senin sunduğun düşünceler, kafanda kurduğun her şey çok değerli. Onun için çok fazla. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden empat kendini küçük görme. Sen kaliteli bir insansın empat. Narsistler dandikler, kalitesizler arkadaşlar narsistler. O yüzden kalitesize kalitesiz lazım. Yani narsiste narsist lazım. Narsiste empat değil.
Tamam mı? Narsiste empat lazım değil. O yüzden boş boşuna narsistle şey yapmayın. Münakaşa fazla etmeyin. Hani onu değerli kılmayın. Çünkü narsist değerli bir varlık değil. Ama empat karşıdaki kişinin düşüncelerini düşünen, hayat standartlarını sorguluyor. E, bu insanı anlamaya çalışan kutsal özel bir insan narsist ya. Ay şey bu empat ya. Narsiste böyle bir şey yok yani. Narsist bu empatı nasıl kullanayım? Nasıl bunu hayatından çalayım? Ya kullanayım bir de üstüne basıp geçeyim. Ya böyle bir canlı narsist arkadaşlar çok dandik bir insan kitlesi narsist. Narsistler. Hani kafamızda büyüttüğümüz bir şey değil bunlar. Ama narsistleri bize belki özel kılan şeyler ne oluyor? Empati etkileyen mesela narsiste karşı sahip oldukları olabilir. Mesela parası, yakışıklılığı, charm, karizma. Çünkü narsistlerin etkileyebileceği şeyler olmasa narsistler kimseyi bulamazlardı. O yüzden narsistlerin bazı sahip olduğu şeyler var. Örneğin para, güç, işte güzellik, yakışıklılık, işte çekicilik, işte hani maddi manevi, maddi manevi değil de maddi olarak çekici olan şeyler oluyor onlarda. Bunları özellikle de elde ediyorlar ki kurbanlarını çekebilmek için. O yüzden narsistlerde böyle bazı şeyler var. Özellikler var ki hani empati bazen çekiyor. Hani empatinin istediği şeyler olursa çekebiliyor kurbanını, tamam mı? Ama sonuç olarak narsistler çok ezik canlılar. Yani bunları ben diyorum ki empat olarak bizim kıymet vermemizin hiçbir anlamı yok. Ne olursa olsun aranda kan bağı da olabilir. Yani kan bağı bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Neleri paylaştığınız, nelerden zevk aldığınız, o kişiyle nasıl mutlu olup olmadığınız, kaliteli bir insanla kan bağınızın olmaması daha iyi yani. Önemli olan kan bağı da değil işte. O yüzden bazı şeyleri kafamızda silmemiz lazım. Yani ön yargılar var, tabular var. Toplumda kalıplaştırılmış düşünceler var. Hani bizde şöyle bir şey oldu yani toplumumuz da narsizmi çok destekliyor arkadaşlar yani ülkemizde. Sanki narsistler çok önemli varlıklar, narsiste itaat edilmeli, narsiste hizmet edilmeli, narsist sorgulanmamalı. Narsiste habire kendinden vermen lazım. Böyle bir dünya yok ki hani çünkü narsistler bu empatlar olmasa yaşayamayacaklar gerçekten. Hani empatların ekmeğini yemekten bir türlü bıkmadılar. Hani düşündükçe arkadaşlar narsistten hani narsistin yapısını, düşüncesel yapısını çözdüğünüzde anladığınızda narsisten zaten nefret ediyorsunuz. Mideniz kalkıyor ve düşüncelerinizi bile narsistin üzerine, narsist kişinin üstüne diyorum. Narsizme değil. Narsist kişinin üstüne yormak bile istemiyorsunuz. Çünkü arkadaşlar beyninizi düşündüğünüzde beyniniz de yorulmuyor mu? O da bir mekanizma sonuçta. Hani niye ben saçma ve gereksiz bir insan için kafamı bu kadar yorayım?
Ya bana ne veriyor bu insan? Yani düşündüğünüzde narsist size ne kattı? Dertten başka, tasadan, üzüntüden başka hiçbir şey. Bir de maddi olarak da sömürüyorlar ya. Manevi zaten vücudumdan, yani ruhumu sömürüyorsun, yiyorsun. Vampirsin. Bir de geliyorsun, paramı da koparıyorsun. Hayatımı koparıyorsun. Yani narsiste bir sene takılın arkadaşlar. Narsistten sizden 10 sene gidiyormuş gibi falan oluyor yani. Hani ne anlamı var ki? Ben kaliteli bir insanım. Ya ben empat olarak kendimi küçük görmeyeceğim. Olay bu, tamam mı? Sen empatsın, kendini küçük görme. Kendini bil. Ben buyum yani, tamam mı? Kaliteli bir insanım ben. Hani narsistin bazı şeylerine de empatların kapılmaması lazım. O da var arkadaşlar. Empatlarda da suç oluyor. Bazen empatlarda şöyle özellikler oluyor. Nankörlük. Üzgünüm arkadaşlar. Empatlarda bazen nankörlük. Sayacağım şimdi empatlardaki bazı durumlar. Nankörlük. Empatların empat arasında savaşı. Kendini küçük görme. Bak empatlarda bu var. Ee, narsiste tapma. Çok çok kötü bir şey ama maalesef farkı. Narsiste tapma. Bazen cehalet. Çok üzgünüm oluyor. Cehalet. Hepsi değil. Bir kısmında oluyor. Ve arkadaşlar sorgulamama. İşte bazı şeyler var benim kafamda düşündüklerim. Arkadaşlar nankörlükten kastım ne? Mesela empatı bilgilendir. Empat hemen kabul etmiyor. Yani empatı bir şey anlatman zor. Çünkü empatlar hep narsist tarafından manipüle olmuşlar çoğu. Onlara bir şey anlattığın zaman empatlarda böyle bir şey. Wow, olamaz, benim narsistim yapmaz, Kemal'im yapmaz diyorlar. Hani Kemal'im yapmaz var ya. <laughs> Kemal'im yapmaz. O her şey benim falan böyle moduna giriyorlar. O yüzden ben nankörlük var narsistlerde maalesef. Bazen empata bir şey söylemeye çalışıyorum. Empat hırılıyor. Yahu ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Ama sen narsisti daha çok takıyorsun. O zaman sen narsist senin beynini yıkamış. O yüzden bazı empatların beyni narsistler tarafından çok yıkanmış arkadaşlar. Yani empata bir şey söylüyorsun, bazıları anlamıyor maalesef. O konuda yapacak bir şey yok. Ama zaman gösterir arkadaşlar. Ben diyorum ki 5 senede anlama. 5 seneye geç. Bari 10 seneyi de geç. Ama bari anla hadi 20. senende anla hadi kurtul yani. Sana kurtulması için bazı empata söylüyorum. Empatlar halinden memnun arkadaşlar. Bunlara da şaşıyorum. Gerçekten şaşıyorum arkadaşlar. 10 sene 20 sene narsist seni tepe tepe kullanıyor. Sen de tamam diyorsun. Gel narsist benim hayatımın içine et diyorsun. Böyle de empat da var yani. Ama onlara yapacak bir şey yok. Ben elimden geleni yapıyorum da hani bazı ama nankörleri var yani gerçekten. Şimdi başka ne demiştim ben?
Ha, cehalete gireyim. Şunları yazdım da unuttum sonra ne dediğimi. Şimdi cehalet de narsistlerde bazen şu cehalet var. Sorgulamama cehalet. Ay empatlarda, özür dilerim, empat. Empatlarda sorgulamama cesareti var. Sorgulamıyor ya. Yani hiçbir şey yaşıyor. 20 sene narsistle hiçbir şey sorgulamıyor. Ya bu insan bana neden bunu yaptı? Şu insan bana neden bunu yaptı? Benim hayatım niye? Hiç mi sorgulamadın? Bazıları ama bazıları bakın hakikaten sorgulamıyor empatlarına. Öyle gelmiş öyle gidiyor. Yani narsist ne yapsın arkadaşlar? Yani empat diyor ki gel beni kullan, bağırıyor ya narsiste. Narsist de geliyor seni kullanıyor arkadaşlar. Narsist sever yani. Narsist cehaleti sever. Sorgulamamayı sever. Sorgulayınca narsist rahatsız olur. Niye beni sorguluyorsun? Niye benim tavırlarımı sorguluyorsun? Niçin, ne oldu? Sorgulayacağım tabii. Çünkü ödü kopuyor narsistin. Empat bunu anlayacak. Ben empatı daha kullanamayacak. Bazı narsistler hatta empat kendini kullandırtmadığı zaman narsistler empatı öldürüyor arkadaşlar. Cinayetler oluyor, düşünebiliyor musunuz siz? Bu ne kadar önemli bir şey sorgulayabilmek. Bazen ölüme kadar götürüyor empatiya. O yüzden dikkat etmek lazım. Narsist o kadar nefret ediyor yani sorgulamaktan ve bilgililikten, bilgelikten, araştırmaktan narsist bu kadar rahatsız oluyor ya. İşte bu önemli bir konu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ve kendini küçük görme. Empatta hep kendini küçük görme, narsiste karşı mahcup hissetme, hep narsisti tatmin etme isteği, işte narsistin kendini beğenmemesi, empatın kendini beğenmemesi, küçük görmesi. Siz küçük kendinizi görmeyeceksiniz. Biraz kıymet, yani kendi değerini bilme yok empatta bazen. Hani kendini bilmiyor empat. İşte burada hani benim demek istediğim, hani kanalda da konuşmak istediğim, kendini bil empat. Empatlara söylüyorum. Kendini bil. Değerini bil. Sen önemlisin. Senin hayatın da önemli. Sen narsistin hizmetçisi değilsin. Sen narsistin kölesi de değilsin. Narsist sana ne yaparsa aynısını yapacaksın. Fazlasını yapmayacaksın. Empatın hatası fazladan kendine verme ve eksiye düşme. Narsist hep artılanıyor. Narsist hep bu durumu kullanıyor ve hayatına devam ediyor. Ve narsist aslında sen narsistten büyükken narsist senden büyük oluyor. Matematiği bu. Narsist seni geçiyor. Ama bunlara hep sen izin veriyorsun be empat. Ben de uyarıyorum. Yapma empat, etme empat. Kemal'im yapmaz deme. Yapar yapar, merak etme. Çok da güzel yapar. <laughs> Yani seni bırakır gider yani. Narsistin amacı bu arkadaşlar. Narsist bir dönem seni kullanacak. Narsist bir dönem seni kullanacak ve işi bitince arkadaşlar gidecek ve seni ekart edecek. Narsistin hayatını yaşama biçimi ve narsistlerin arkadaşlar genelde yaşamları hep parazit yönünde oluyor. Narsistler empatlara yapışa yapışa yaşıyorlar arkadaşlar. Narsistin yanında illa bir empat kurbanı var ama ben bunu diyorum. Narsiste yakışan kendi gibi bir narsisttir.
Ve narsist narsisti kullanamaz. Onu söylüyorum. Onların denge o. Tamam mı? Senin denginde senin gibi bir empat. O yüzden narsist anladığın zaman çok kıymet verme. Ama çok meraklıysan sen empat olarak narsisti istiyorsun hayatında. Senin de narsiste çeken bir şeyler var. Sen illa empatsın, narsiste taktın. Böyle de var. Oluyor, takıntılı olabiliyor insanlar. Empatı narsiste takıyorsun. O zaman narsistin sana yapacaklarını kabul edeceksin. Narsistin seni hayatını içine etmesini kabul edeceksin. Eden var, olabilir. Herkesin tercihine saygı duyuyorum. Zamanında biz de narsistin hayatımızı mahvetmesini ben de kabul etmiştim. Çünkü narsisti çok istiyordum. Olabiliyor. O yüzden kimseyi yadırgayamam yani. O zaman kabul edeceksin arkadaşım. Yani hani narsist benim canımı okuyacak. Bana değer vermeyecek, bana hakaret edecek, beni görmezden gelecek, beni kullanmaya çalışacak. O zaman kabul et. Ama işte değmiyor ki ya. Hani işin sonucunda değmiyor yani. Ama bazıları da istiyor. Narsisti çok istiyor. Çünkü narsistin çekici yönleri oluyor bazen. Bazen maddiyatı, bazen yakışıklılığı ya da güzelliği, karizması, çekiciliği, kadın erkek. Böyle cazibeleri oluyor narsistlerin. Narsistin avantajları bence cazibeli olmaları. Dışarıya karşı çok farklı bir e, ya dışarıya karşı çok uğraşıyorlar narsistler. Böyle kendilerini daha iyi göstermek için, toplumda kabul görebilmek için, o yüzden onlar daha çekici geliyor gözümüze. Empatların böyle bir derdi olmuyor yani. Empatlar zaten kaliteli olduğu için dışarıya karşı çok fazla kendini farklı göstermeye ihtiyaçları olmuyor empatların ama narsistlerin oluyor. Çünkü iç dünyası narsistlerin çöp konteyneri arkadaşlar. Bir şey götürüyor diyeceğim. Siz anladınız onu. BOK götürüyor narsistlerin içi arkadaşlar. Ama empatın içi de güzel, dışı da güzel. Ama narsist dışı cilalıyor, içine bir şey götürüyor arkadaşlar. Çöp götürüyor içine diyeyim ben size, anlayın siz. Demek istediğim bu: narsiste karşı empat olmanın çok bir anlamı yok. Sizden götürüyor, enerjinizi çalıyor ve narsist bu durumu size karşı kullanıp sizin düşüncelerinizle size karşı kullanıp sizi daha çok manipüle etmesine de sebep oluyor. O yüzden narsistin size empat olmanız değil de hani narsistin ne yaptığına bakın. Ne söylediğine de değil, narsistin daha çok size karşı ne yapıyor? Düzenli mi yapıyor? İşine gelince mi size karşı iyi davranıyor? Yani narsistin dinamatiğini, narsistin dengeselliğine bir bakın, inceleyin. Bazen narsistler ağızlarından kaçırıyorlar. Yani diyorlar, Sizinle ilgili düşüncelerinizi bazen direkt söylüyorlar. Yani narsist şaka yaptığı zaman onu ciddiye alabilirsiniz. Yani şakayla karışık da konuşabiliyor bunlar. Demek istediğim bu, aklıma gelenler bu. Sizin de hani düşünceleriniz varsa, çok fazla uzun bir video yapmak istemiyorum. Çünkü sohbete dönüyor çok. Gene sohbet tadında konuştum ama hani sohbet videolarını biraz ayrı yapıyorum. İşte atıyorum sohbet tadında falan yazıyorum videonun üstüne. Hani burada daha çok empatlar için ne yönelik bir video çektim. Narsiste empat olma. Değmez diyorum. Şimdi diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Sizin bir sorularınız falan varsa yorumların altında bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.